Evet arkadaşlar, akşam oldu gene, hava karardı. Tekrar karşı yere geldik. Burada daha kalabalık. Bayağı yemek yedik, hani bir şey daha atıştırabiliriz. Döner yedik. Evet arkadaşlar, et yemeyeceğiz dedik ama bir tadına bakalım yine de. Kaç pul bir tane? Bir tane kaç pul? Bir tane.
On koy.
On. Tamam, bir tane ver. İyi sıcağından ama. Yenisinden bir tane. Evet arkadaşlar, bayağı yağ da var.
Jigar yapılmış go'shtligini qilib.
Yakşı mı sen?
Yaxshimisiz?
Yaşımsız. O ne? O ne? O ne?
Tuxum, tuxum.
Turum.
Hı, tuxum.
Tutum, tulum.
Iga G. G
Ciğer. Kuyruk, kuyruk.
Ha.
Oo. Kuyruk yağı. Bayağı yağlı yiyeceğiz lan. Evet arkadaşlar, o sürdükleri şey ete üzerine bir de kuyruk yağı sürüyor. Burada. Yani yağ. Bunlar da kaynıyor kendinden ya. Yavaş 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 yavaş. Şimdi o kuyruk yağı, evet.
这个嘛，
Kuyruk ha?
Cidden, cidden.
Ciden.
Cidden.
Ciğer.
Cidden.
Anlamadım ya, anlamadım. Ciden ne ya?
Aca.
Do you need any translation?
Ciden, what's ciden?
这鸡蛋给他说 一下。
This is egg.
Oh, egg.
Yeah.
Oh, wow. Yumurtaymış arkadaşlar. Egg.
Welcome to China.
Yeah, thank you man. Xia xia.
呃，啊，不客气。
Pukaçiye, yeah.
Yeah. <laughs> Good job, man.
Thank you. Hi. Okay, ya, ya, yumurta, yumurta ya.
Ha,
Ha, aynen he. Desene yumurta diye.
这就是鸡蛋，中文
He, tavuk, ciden.
鸡蛋，鸡蛋。
中文说鸡蛋，
来，十块。
Yumurtaymış.
对，
这不得给你，
是吗？先对麦。啊，看没看不是看那个啊？
都是做的。
给十块，都十块。
Benim şey de bir tane. On.
On ha.
He.
Kaç
En iyisine ver, yağlı, yağlı. En iyisinden ver, en yakşı. Yakşı, yakşı.
Yaxshi.
Voy. <laughs> Uyg'urcha gap qiladimi bu?
Ha, su.
Su.
Ha, vay be. Su geliyor ha buradan. Sulama sistemi. Bak, etlere bakın arkadaşlar.
Sen Uyg'urmi?
Yok.
Ya Uygur emas bu bu.
Nere ben nere?
Arab, Arab.
Arap. Yok lan. Arap konuşabilir mi Uygur? Arap yok.
Arab, Arab.
Arap değil mi? Ne Arap'ı? Arap değil.
Ko'rsatma nima bu?
Arap değil. Türk iş, Türk iş.
Türk.
Türk.
Sen Türkmi?
Ben Türk he.
He.
Sen buralı.
Ha?
Uygur.
Uygur, Uygur.
Bayağı zaman alıyor değil mi ya?
O, jo,
Kuyaptimi? Yo'q, yo'q, kuymayapti.
Evet arkadaşlar, burada bir şiş yiyeceğiz. Kuzu yağlı bayağı, üzerine de yumurta sürüyor. Bayağı yakşı görünüyor. Kuzu değil ama bu ya, bu geçi et herhalde. Koyun.
里面有。
Arkadaşlar bu da çok yağlı ya. Çok böyle koku oluyor ya ette. Neyse yiyelim. Kemiklere iyi. Ne? Göstersene.
Diyorlar.
Dizi mi dizi?
Gitti.
Elhamdülillah. Arkadaşlar bir tane daha ısmarladık. Bayağı güzeldi. Şu yandan da kola aldım ben. Arkadaşlar içecek ver dedim. O da kemik suyu verdi. Şimdi et komasına gireceğiz. Biz kola içelim, iyi gider. Burada kola mola içen yok arkadaşlar. Hep çay içiyorlar burada.
Jigarim qoldi hozir. Go'sht Go'sht sal kuchliroq, uningda ya jigar ishqini yesa ya jigardan
Hey balam. Ha, nima jigardan pishtanlam bo'ldi.
Ay bo'lmasa nima deysiz?
Hey bo'ldi, urmay turing, bo'ldi, urmay turing.
İsmail Yeka.
Öygima. Nima muşmona go'sht
Telefonu.